Susadın mı?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şu.
Çin yoğurdu vardı ya.
Yeni videoma hoş geldiniz.
Vereyim mi sana şu?
O turuncu.
Şu.
Şimdi arkadaşlar Hasan'a makarna yedirteceğiz.
Turuncu.
Yani hep birlikte yiyeceğiz de.
Turuncu.
Hasan'a makarna yedirteceğiz.
Titan, ha Titan. Aynı ona benziyor.
Tamam vereceğim.
Ondan sonra her yemesinde bir hareket çekecek. Yani hepimiz birlikte bir hareket çekeceğiz. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Şimdi kamerayı, kamerayı bir sabitleyelim. Ondan sonra videoya başlayalım.
Bak bu kimin?
Hasan'a vereceğim.
Okay.
Durun durun, bir daha bir saysın. Bir daha bir saysın.
Bir,
Hadi bir,
Hadi bir.
iki, iki, üç, üç.
iki, üç. Şimdi makarnanı ye bakayım.
Woo! Hadi ham yap.
Hadi. Oo.
Leise mı laut mu?
Nice yaparım.
Okay.
Aa,
Oley!
bir de.
Hadi bir daha.
Aa, jetzt ganz laut.
Şimdi laut.
Aa, makarnanı ye.
Alamadım. Alamadım.
Aa. Aa, aa, bu yapacağız.
Dur. Schatz, dur bir. Hayır.
Aa,
Oley oley. Dur ham yapsın babası. Oo.
aa,
Nein, bunu yapmayın.
Wow! Wow!
Hadi.
Wow!
Aa, laut. Aa. Abi, abi.
Aa, ham yap.
Sen bağırma, sen mama ye. Aa, makarnanı ye, makarnanı.
Nein, nein.
Makarna almadım.
Makarna.
Yalandan yapma.
Aa.
Hadi ma al artık.
Aa.
Yemedi ki. Daha yedi hepsini.
Yiyor ama yiyor. Alkışın şeyini verin.
Oley Hasan. Şimdi wow yapalım.
Şimdi oley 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 yapalım.
Wow. Wow.
Tamam.
Oley tamam.
Hadi. Aa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, hadi yesene oğlum.
Yeah, yeah, woo, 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 woo.
Nay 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 nay.
Oley, oley, oley.
Baba gülüyor mu başladı böyle böyle.
Hadi şimdi ham yap. Makarna kalmamış ki.
Noch
Aa, oley, oley, oley. Okey.
Tamam.
Aa, oley, oley, oley. Herkes auf.
Ganz leise.
Leise mi? Tamam.
Ganz leise diyor.
Ja. Hadi. Aa.
Oley sesi söyleyelim.
Ja.
Oo. Ham yap, ham yap. Ham yap hadi.
Oo. Sen yapmasın mama niye? Jetzt ganz leise. Susun.
Bana da böyle taklit ediyor. Ay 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 ay. Abo.
Açsana. Hasan, Hasan. Hadi
Jetzt, jetzt ganz laut, wie es geht, okay?
Was denn?
Doch, nein.
Oley.
Ja.
Alkış mı? Ne?
Alkış.
Alkış.
Alkış, oley, egal was.
Hadi ham yap, alkış yapacağız.
Hadi. Aa.
Ham yapsana.
Ham yap, ham.
Ham yap. Aa. Ya öyle, öyle olmuyor.
Öyle bir şey kalmamış ki tamam ham varmış.
Makarna ye, onu değil.
Bence doydu.
Ye onu da.
Hasan ham yap.
Hadi. Aa.
Devrilme etme.
Makarna bir tane daha ye. Son kez.
Bir tane daha ye. O kadar.
Kıyma da olur. Al.
Yeah, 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 yeah.
Hasan, en büyük.
Hasan, en büyük evladım, en büyük Hasan, en büyük Hasan. Hasanlarım, Hasanlarım. Yeah, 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 yeah.
Keine Reaktion.
Çocuk şaşırdı. Ne oluyor lan bu yemek için o kadar diyor.
Ay, karnım ağrı girdi.
Tamam mı? Tamam mı? Bitti mi?
Ne yapalım? Dur bir şimdi. Hasan ne yapalım? Oley mi alkış mı? İstemiyor da.
Yemekten bana veriyor. Çocuk korktu ya. Çocuk korktu.
Oh! Oley!
Ay.
Ay vallahi bak karnım ağrı.
Gülmekten var ya ağzım kurudu.
Hasan ne yapalım? Alkış mı oley mi? Korktun mu sen? Sen korktun mu?
Bence korktu.
Demiyor kuzum da. Hadi bir alkışla Saadet'e yapalım. Hasan, leka mı bu? Elma suyu leka mı?
Evet arkadaşlar, tepkisini gördünüz Hasan'ın.
Leka? Hasan, korktun mu sen böyle huy huy yapınca? Korktun mu? Korktun mu? Yapalım mı bir daha? Böyle kaldıralım mı seni? Korkmadın mı sen? Eğlenceli miydi? Güzel miydi? Kaldır. Böyle hu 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 yapalım mı seni?
Evet.
Yapalım mı? Korktun mu?
<laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> gördünüz Hasan'ın tepkisini.
Korkmadı bence.
Arkadaşlar şimdi benim eşim krep yapacak.
Oo. Oo.
Tabii ki yemeğin arkasına tatlı bir şey gider. Şimdi benim eşim yavaş yavaş kalkıp malzemeleri hazırlayalım.
Şunu bir halledeyim de.
Ondan sonra krep, aynen.
Hale baksana bir.
<laughs> Ondan sonra krepimize başlayalım arkadaşlar.
Aslında bu tam böyleyken Nutella'yı devam yiyebilir.
Baba, ben de bakacağım, tamam.
Tamam aşkım. Haydi görüşürüz şimdi.
Yavaş, yavaş.
Evet arkadaşlar.
Dur kuzum.
Şimdi krepimize başladık.
Şimdi kaç? Dört yumurta mı?
Dört yumurta. Aslında tarif böyle bak. Böyle.
Hatta eşim yazdı.
Çok eski bir tarifim benim.
Sen söyle.
Ama ben bunu hep iki katını yapıyorum. Yani
Çünkü aile büyük olduğu için. Yani biz büyük.
anca yet, anca çıkıyor. Çok çıkmıyor bundan.
Aynen.
O zaman altı tane yap.
Hayır, o da çok oluyor annem. Yeter o. yüz yirmi beş gram un. Yani iki yüz elli gram un.
yüz yirmi beş gram un yazıyor kağıtta arkadaşlar.
Ben iki katını yapacağım.
Ama benim eşim iki katını yapıyor çünkü burada çok koca boğaz var. <laughs>
Ben değilim.
Değil misin?
Ben de değilim.
Şaka yaptım. Tabii ki aile büyük olduğu için o yüzden iki katını yapıyoruz arkadaşlar. Bu şey için, hani küçük iki üç tane yiyenler için.
Yok ya, bir beş altı tane çıkar herhalde.
Çıkar mı bundan?
Bak şimdi benden ne kadar, gerçi sayamıyorum ki ne kadar çıktığını. Siz çünkü hemen yiyorsunuz.
O zaman sakla.
<laughs> Tabii yiyeceğiz.
Sakla.
Sıcak gene. Arkadaşlar bu krep hani piştiği zaman hemen alıp Nutella'ya süreceksiniz. Öyle yiyeceksiniz. Yani bu krep öyle yenir.
Evet, çok oldu. yüz gram şeker koyacağım.
Şöyle küçük terazimiz de var.
Tamam, yüz on üç oldu, bir şey olmaz.
Evet.
yüz gram şeker.
yüz gram şeker. Burada elli gram yazıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Tabii ki Almanca yazıldı arkadaşlar bunlar.
Hı?
yüz yirmi beş gram un.
Yani iki yüz elli gram.
Yani iki yüz elli gram un. yüz gram şeker. Bunu okuyamıyorum. Prizini.
Eine Prise Salz.
O ne demek?
Bir tutam tuz.
<laughs> Tutam tuzmuş.
Dur.
Ondan sonra iki yumurta diyor ama biz tabii ki dört koyduk.
Evet.
Ondan sonra iki yüz elli mililitre de süt.
iki yüz elli de su.
iki yüz elli mililitre su.
Bir yemek kaşığı şey sulu yağ.
Bir yemek kaşığı da böyle sulu yağ.
Yani biz iki yemek kaşığı yapacağız. Bir, iki. Kaşık nerede? Yok, gözümden yapıyorum.
Aynen göz kararı yapıyor. Çünkü benim eşim
İlk defa yapmıyorum.
yemekleri güzel yaptığı için
Zaten krepi sürekli yapıyoruz.
aynen krebi güzel yapıyor. Hani göz kararı yapıyor. Tutuyor da. Atıyor tutuyor vallahi.
Anne ben yapabilir miyim onu?
<laughs>
Zaten şey aslında akıtma işte, bildiğimiz akıtma.
Ben yapabilir miyim?
Ama şekerlisini yapıyorum ben. Tuz, sırf tuzlu değil.
Evet şöyle şimdi karıştırıyoruz.
Ne?
Yeter. Şimdi suyumuzdan sütümüzü iki yüz elli iki yüz elli karıştırıyoruz.
Evet.
Efendim annem.
Bakmak istiyorum.
Neye bakmak istiyorsun? Hiç çekme anneciğim. Şimdi vallahi Hasan da başlayacak yoksa.
Bunu. O zaman masaya masaya
Orada yazmıyor şat litresi, önde yazıyor.
Önde mi yazıyor?
Onun için oradan bakıyorum.
koyun beni.
Aa, burada yazıyor.
O zaman masaya koyun beni.
Toplam beş yüz olacak işte.
Evet.
Sütle suyu karıştıracağız beş yüze kadar.
Anne, o zaman benim masaya koyun. Olur mu?
Dur kuzum bakayım. Tamam.
Anne kesin
Arkadaşlar ikisi de içine geleceğine göre o yüzden bir şeye iki yüz elli süt koydu, iki yüz elli su koydu.
Ben hep öyle yapıyorum ya.
Yani beş yüze kadar.
Hı. Efendim aşkım.
O zaman beni masaya koyun.
Bak geldi bile Hasan hemen. Çünkü sen de bize bakıyorsun ya. Bir şey var sanıyor çocuk.
Mama.
Mumum bak şimdi krep vereceğim sana. So.
Evet, tavası da böyle yapınca arkadaşlar. Yani kağıt daha kalın. <laughs> Bunu nereden buldum böyle?
Lidl'den.
<laughs>
Nutellalarımızı da çıkarttık. Ocağımızı da açalım.
Bu bir kiloluk Nutella.
Hı hı.
Bakın burada yazıyor. Bir kilo diye.
Anne bunlar,
Bu da
O bitti neredeyse.
yedi yüz elli gram.
anne bunlar mutala mı?
Nutella evet.
Evet arkadaşlar.
Hepsi de çok normal.
Anne koyar mısın?
Ay inat ettin, gel gel.
Ne yapacak?
Gel, inat etti. Bakacakmış.
<laughs> Tamam baksın.
İşi baksın da şimdi Hasan da isteyecek az sonra.
Anne.
İlk baştan çok bir kızdırıyorum tavayı.
Aha kalkıyor vallahi.
Ya.
<laughs>
Ayağını kaldır azıcık. Kaldır kaldır kaldır.
Buraya da bir tane kreple gelecek üzerine.
Bir tane sadece.
Hepsi.
dört beş. İlk baştan kızdırıyorum. Tam kaynak oluyor yani, kaynıyor tava. Ondan sonra
Ke
biraz kısacağım ama çok değil yine de. Yüksek ateşte pişireceğim.
güzel olsun.
Erkeği yiyelim.
Arkadaşlar sosis pişirdim, sosise bakın.
Acıtma.
Acıtmayacağım, sosis yiyecektim tek. Hmm, hiç güzel değil. Ne sürdün orana? Bakıyor bir de. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Oh. Birinci krepi sen yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Yiyecek mi?
Yiyeceğim.
Çok mu süreyim Nutella'yı, az mı süreyim?
Çok.
<laughs> Yani sordum kabahat.
Çok.
Çok olacak tabii değil mi kızım?
Evet. Çok olacak.
Yetmez. Az daha ısınsın. Bazen aşkım. Ablamları da bir çağırsaydım. İyi. Bayağı ısındı. Hemen birinci kepçemizi koyalım. Dur bakayım, çok doldurmayayım.
Evet, birinci krepimiz tavaya koyuldu. Koyuldu mu diyeyim, döküldü mü diyeyim? Ne diyeyim?
Döküldü olur.
Döküldü mü?
Hı hı.
<laughs>
Dökülmedi.
Döküldü ya bak.
Nereye döküldü?
Bak. Dönüş at.
Oluş.
Normal tavayla yapalım. Bir daha olmasın.
Adamım. Hasan. Guguk. <laughs> Çocuk o makarnadan sonra küstü, bizle konuşmuyor daha. <laughs> Oğlum. Guguk.
Çocuğu o yana bu yana.
Aynen. <laughs> Bir daha da bizden konuşmuyor.
Hasan.
Yok yok, onun uykusu geldi.
Hasan bak.
He?
Uykusu geldi, ondan öyle oldu.
Bilmiyorum, olabilir.
Anne niye çek?
Çevirdik bile.
Niye çevirdin?
Sen Hasan'a bakarken ben çevirdim, ne yapayım, yanıyordu.
Evet arkadaşlar, şöyle gözüküyor. Bu şekilde.
Pişiyor.
Kesin tabağa alınca daha iyi gözükür. Şunu da şuraya koyayım da azıcık
Aynen. Şimdi lamba var ya, lambadan ışık vuruyor şeye, tavaya.
şöyle ısınsın.
O yüzden hani tam belli değil. Ama böyle bu şekil tutunca kamerayı daha güzel belli oluyor.
Evet. Dikkat.
Güzel olsun.
Oldu mu şimdi?
Heh, bak buradan daha güzel belli. Neyse size baştan sona göstereyim arkadaşlar.
Kuzular.
Arkadaşlar yine batıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar yine vapıyoruz.
Hmm, yapıyoruz değil, yapıyor.
Anladınız mı arkadaşlar? Yine vapıyoruz.
Ne yapayım?
Ne yapayım değil.
Ne yapayım diyor.
Doğru konuş anneciğim. Babandan sana söyledik ya kaç kere.
Bir de bir de bana böyle yapıyor. Ne yapayım?
Bak bak bak.
Pişsin.
Bana bak be. Yine yapıyoruz. Vapıyoruz değil. Söyle bakayım.
Yapıyoruz.
Ha, bak söyleyebiliyor. Niye söylemiyor?
Unutuyor o konuşurken gidiyor aklından yine vapur.
<laughs>
Yapıyoruz. Yapıyoruz yani yapıyoruz arasında herhalde onun.
Bir kere <laughs> bir kere oturma odasında oturuyor.
Aynen.
Şat.
Onlar e, Spielzimmer'de oynuyor.
Bunu Saadet'e vereceğim.
Saadet Ceylin'e kızıyor. He?
Çekti mi bunu?
He? Saadet Ceylin'e kızıyor. Ceylin vapma. <laughs> Ben de oturma odasında kendi kendime gülüyorum.
Hayır abla dedim ona.
Ha, abla vapma.
Güzel mi?
<laughs>
Aa yanacak, çabuk al, çabuk al. Alsana kızım.
Çocuk akıllı.
Eline al, eline.
Sıcak değil anneciğim.
Ben de bakayım.
Tavadaki yanacak, o değil.
Hmm.
Hepiniz ısırıyorsunuz.
Bir daha yapar kızım. Bir daha yapıyor.
Anneciğim yapıyorum ya zaten.
Yine vapıyor ya.
Aynen dökülüyor bak bak.
Vapur. Saadet.
Dökülüyor.
<laughs>
Bunlar da böyle tut. Aynen bak böyle.
Asana baksana, hiçbir şey umrunda değil. Lass mich in Ruhe diyor. Beni rahat bırakın yeter ki. <laughs>
Küstü bize.
Aynen bize küstü, daha konuşmuyor bizle.
Küstüm. Tabak verir misin kardeşin anneciğim?
Al bakalım.
Niyeyse krepin bu tarafı hep böyle oluyor. Bu tarafı da böyle oluyor. Yani bunun kadar şey olmuyor. Kahverengi.
O zaman birazcık daha bekleyelim.
Nein nein, o zaman yanar gibi oluyor.
Oh.
Ne vapıyorsun?
Krep vapıyorum.
Hmm.
Yapmıyorum, vapıyorum.
Ay.
Saadet. Hmm. Yapıyorum da. Şaka.
Yapıyorum.
Aferin bak şimdi dedi.
Evet, benim kızım yapıyor şimdi.
Saadet.
Vapmıyor, yapıyor. <laughs>
<laughs> Yapıyorum. Saadet. Yemek mi batıyor? Hı.
Bakın arkadaşlar, onun tadı böyle sıcakken Nutella'ya süreceksiniz.
Hayır yemek yiyorum.
Öyle tadı çıkıyor.
Mouse, mouse, mouse.
Direkt Nutella bakın, ekmeğin üzerinde eriyor hemen.
Eridi ha. Kuak kuak kuak. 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 Hmm. Freust kuak. Kuak kuak kuak.
Hayır bak bak bak.
Ceylin tabak al kızım oradan.
Bak tabakları ben vereyim.
Tabak. Masaya otur anneciğim sen hadi.
Blue blue blue.
Ceylin, afiyet olsun. <laughs>
Saadet.
Ich will das Bunu göstereyim mi?
Bir ısır bakalım.
Güzel.
Ne?
Tadı nasıl?
Afiyet olsun.
Tadını.
Tadını bir öğrenelim. Güzel.
Nutella tadısı.
<laughs>
Ne?
Aman.
Tadı Nutella mıymış? <laughs> Acaba ne için tadı Nutella?
Baba. Ama çok.
Aa, o da neden?
Aa.
Ama çok güzel.
Ne? Çok mu güzel kızım?
Evet.
Evet.
Nutellalı.
Evet aşkım.
Nutellalı.
<laughs>
Anne ben sonradan.
Hem de.
Sen üşümüyor musun öyle?
Küçük Rambo.
Mama.
Efendim.
Yedi saat yağ und Nutella.
Kesin olur da liba yapmayalım. Yağı akar çünkü.
Hı.
Evet.
Süt içmek var, süt var mı
Ya
Evet, videoyu burada sonlandıralım mı?
buzdolabında? Ha, okey.
He? Aynı bu şekilde arkadaşlar. Hani bu ne?
Atayım mı bir kere? Öyle sonlandır. Atayım. Sen de tabakla tut.
Neyi açacağım? Ne?
Krepi atacağım. Sen de tabakla tut.
<laughs> Hadi bir dene bakalım ama yukarıya değme.
Hayır.
Dur bakayım pişmiş mi? Pişmiş.
Hadi bakalım. Oley, güzel yaptım bak.
Oley. Dur olmadı. Bir kereden böyle deneyeyim. Yapışıyor be.
Yapamıyorsun sen.
Yapamıyorum çünkü korkuyorum atar, atma, atmaya korkuyorum.
Onu aşçılar güzel yapıyor. <laughs>
Şey duva e, ha,
Neyse, çiğ köfte yaparız bir gün. Tava, tavana atarız.
Evet. Aha, atarsın onu tavana.
<laughs> Ondan sonra öbür gün boyarsın geri.
Ya.
<laughs> Evet, yavaş yavaş videoyu sonlandıralım.
Baba.
Efendim kızım.
E, şimdi biri birisi e, krep krep yapıyor ateş.
filmlerde Peppa
Hı.
Sonra Peppa Wutz baba bir açıyor tavana yapışıyor.
Ha, çocuk filmi mi diyorsun?
Hı.
Ya, ha, biliyorum biliyorum onu.
Peppa Wutz diyor.
Sonunda kendisi temizliyor.
<laughs> Aynen. Evet, bu bitti.
Bu bitti ya.
Şimdi yeni açtık arkada.
Daha çıkmıyor bir şey içinden.
Ama anneciğim bak bu erimiş.
Ekstra oraya koydum anne.
Ha.
Hazır böyle erisin diye. Bak erimemiş bile.
Sonra baba.
Erimemiş mi öyle görünüyor ama.
Hı hı.
Sonra
Evet arkadaşlar.
sonra o pisten mas, masa
Yavaştan yavaştan videoyu bitirelim. <laughs>
masayı siliyor ve
Bu da böyle bir değişik video olmuş oldu sizler için.
Al annem tabağı al.
Umarım iyi keyif almışsınızdır.
Dankeschön.
Bunu daha sana verelim.
Evet, onu daha sana verelim. Aha, ama oley yapmayalım.
Kaç oldu bak? bir, iki, üç, dört. En fazla bir dört beş tane daha çıkar yani. O kadar.
Ya,
Yani benim o yaptığım iki kattan bile en fazla on tane çıkmış oluyor.
aynen. Bence dört kat yapın daha iyi.
Altı tane çıkar.
<laughs>
Sen durursun tavanın başında o zaman.
Durun.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Cheese.